Yeah, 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 yeah. Galatasaray bizi kupalara çıkardı. Ziraat Kupası'nı kazandı. O bizim Galatasaray. Çok başarılı bir takım, beş yıldızlı asla oldu. Bugün de Bovlike soktu üç bire. Sakın bizden kaçmayın maçlardan. Avrupa Kupası'nı alırız gene. Ziraat Kupası'nı aldık bak yine. Bizi yenemez Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon. İşe yaramaz bize Liverpool. bir sıfır maçı biter. Biter o. Ben sizi gördüm. Ah, böylesini görmedim bebeğim, bebeğim. Sen bizi gördün Galatasaray. Seni çok seviyoruz Galatasaray. Çok soktun golleri bizim için Galatasaray. Avrupa'nın şampiyon Ligi Galatasaray. Galatasaray bizi bildi. Çok iyi bildi. Bugün de soktu. üç bire goldu. Bugün de çok çok zor geçti. Avrupa Ligi'ni kaldırmaya baktı. Galatasaray eskiden güçlüydü. Abubakar bilmem ne, nesine saplardı, geçerdi. Icardi, Mauro Icardi, Osimhen, Victor Osimhen bilmem ne olur. Transfer olur, Morata olur. Morata olur. Sen bizi bildin o kadar da Galatasaray biz seni bildik. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde seni bildik. Ziraat Kupası'nı alarken orada değildik. Ama canlı yayınlardan izlerdik. Don, don, don bebeğim. Galatasaray'ı seviyorum. Don, don, don bebeğim. Galatasaray'ı da çok seviyorum. Don, don, don bebeğim. Galatasaray benim aşkımdır. Aşkımdır da ben ondan evlenirim benim de. Beş yıldızlı bir Galatasaray'dan evlenmek suçtur değil mi? Ziraat Kupası'nı kazandı. O kadar da zor mu geçti? Ablalar, ablalar, abiler, abiler. Bizi dinleyin, bizi bizi. Sakın kulaklarınızı kapatmayın. Galatasaray Avrupa Birliği'ni kaldırdı. Bugün de üç bir maça soktu. Golleri gördünüz mü? İlkay Gündoğan'dı. Osimhen, Icardi yedekte duradı. Galata, Galata, oh, Galata, Galata, Galata.